Mayalanma derdi olmayan, çay demlenene kadar hazırlayabileceğimiz muhteşem poğaçalar yapıyoruz. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Yoğurma kabımın içerisine klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı yoğurdumu alıyorum. Yoğurdum ev yapımı arkadaşlar. Siz dilerseniz hazır yoğurt da kullanabilirsiniz. Yine klasik su bardağıyla 1 su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listenizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ben bu tarifim için 1 adet yumurta kullandım. Yumurtamı da ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimi güzelce çırpıyorum. 1 su bardağı mısır unumu ekliyorum. Gerçekten mısır ununu ben bu çöreğe çok yakıştırıyorum arkadaşlar. İnşallah siz de denersiniz. Bu tarifim için toplamda 2 paket kabartma tozu kullandım arkadaşlar. Maya olmadığı için kabartma tozumuzu 2 paket kullanıyoruz. Kabartma tozunu da ilave ettikten sonra tekrardan güzelce çırpıyorum. Ve boza kıvamına gelen malzemelerimin üzerine unumu azar azar ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Toplamda ben bu tarifim için 6 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. Hatta yoğurdumuzun kıvamına, yumurtamızın büyüklüğüne göre de değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Yoğurmuş olduğum hamurumu hiç bekletme yapmadan direkt tezgahıma alıyorum. Bu şekilde hafifçe unlamış olduğum hamurumu eşit parçalar haline koparıp bezeler oluşturacağım. Ben avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturdum. Toplamda 12 adet beze elde ettim. Siz daha küçük yapmak isterseniz daha küçük bezeler oluşturabilirsiniz. Evet, bu şekilde yapmış olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan bu aşağı yukarı bir çay tabağı büyüklüğünde açıyorum ve kenara alıyorum. Açmış olduğum bezelerimin içerisine kare kare kesmiş olduğum beyaz peynirlerimi yerleştiriyorum ve şekilde görüldüğü gibi tekrardan bezeler oluşturup bir kenara alıyorum. Bütün hamurlar bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Sonrasında poğaçalarımı bulamak için galeta unu kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz üzerine yumurta sarısı sürüp susam ve çörek otuyla da süsleme yapabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem bir tarif oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından olumlu ya da olumsuz görüş ve düşüncelerinizi benimle paylaşın lütfen. Poğaçalarım soğuk fırında olduğu için yarım saate pişti arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir pişirme süresi. O yüzden poğaçalarımızı kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi poğaçalarım pişti. İlk sıcaklığı geçti. Ve kıvamını sizinle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten üzeri çıtır, içi yumuşacık, muhteşem bir tarif oldu. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.